İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. dört Nisan iki bin yirmi bir Batman gündemi ile karşınızdayız. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca son bir haftada her yüz bin kişide görülen Covid on dokuz vaka sayılarını açıkladı. Rakamlara göre Batman'da vakalar elli yedi nokta otuz dokuza yükseldi. Emniyet ve jandarma yurt genelinde suça karışan kişilerin yakalanması, koronavirüs tedbirlerinin kontrolüne yönelik günübirlik kiralanan evler ve konaklama tesislerine baskın düzenledi. üç Nisan'da yurt geneli sekiz bin yüz yetmiş üç ekip ve otuz bin dokuz yüz yirmi iki personelin katılımı ile on iki bin kırk iki konaklama tesisi, dört bin altı yüz on bir günübirlik işletici ve bu işleticilere ait on dört bin sekiz yüz yetmiş iki günübirlik ev kontrol edildi. AK Parti Batman Milletvekili Ziver Özdemir, on birinci Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştiren Batman Çevre Gönüllüleri Derneği'ne tebrik ziyareti gerçekleştirdi. Batman Belediyesi'nin Tablabaşı semt pazarında başlattığı düzenleme çalışmaları devam ediyor. Batman'ın Çevrimova köyünde kitap okuyarak sınavda başarılı olan kadınlara ödül verildi. iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü nedeniyle Batman Renkli Eller Otizm Derneği tarafından düzenlenen farkındalık yürüyüşüne destek veren Vali Hulusi Şahin, otizmli bireylere yaşam merkezi sözü verdi. İl Toprak Koruma Kurulu toplantısı Vali Hulusi Şahin başkanlığında Valilik toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıda tarım arazilerinin amaç dışı kullanımlarının önlenmesi için yürütülecek çalışmalar görüşüldü. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon dalında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Antalya Konyaaltı sahilinde altı ülkeden sporcuların katılımıyla gerçekleşen yirminci Balkan Yürüyüş Şampiyonası'nda derece yaparak Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazanan Batman Spor Lisesi öğrencileri Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran'ı ziyaret etti. Öğrenciler Mazlum Demir ve Şükran Ayaz on sekiz Temmuz'da Estonya'da, Hayrettin Yıldız ise yirmi altı yirmi yedi Ağustos'ta İtalya'da milli takım formasıyla yarışacak. D S İ Genel Müdürü Kaya Yıldız, D S İ Genel Müdürlüğü tarafından iki bin üç yılında hizmete alınan Batman Barajı ile ekonomiye toplam dört milyar iki yüz elli dokuz milyon liralık fayda sağlandığını açıkladı. Batman'da beyin tümörü tanısı konulan yirmi iki aylık Reyhan Bebek uçak ambulans ile Ankara'ya nakledildi. Deva Partisi Batman İl Başkanı Melik Müjdeci, duvarlara resim yapan ve çocuklara ücretsiz resim dersi veren kadınlar tarafından kurulmuş Batman Sanat Sokağı Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Yıldız Tüzer'le görüşen Müjdeci, Batman sokaklarına kadın eli değmeli dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu güvenlik toplantısına katılmak üzere Batman'a geldi. Valilikte şeref defterini imzalayan Soylu, büyüyen ve güçlü Türkiye aynı zamanda tam bağımsızlık bizim sevdamızdır dedi. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.